Aylarca süren bir çalışmayla bu serginin hazırlanmasında emeği geçen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Öyle ki gördünüz veya göreceksiniz, bir kupayı ortadan bölmek suretiyle adeta barışa selam çakan bir anlayışın bu sahalarda vücut bulduğuna şahit olduk. Değerli misafirler, tabii futbol deyince bizim dünyamızda ayrı ve çok özel bir pencere açılır. Az önce ifade edildiği gibi kağıttan futbol toplarını yaptığımız ve taşlardan iki tane kale direği diker gibi adeta direkler oluşturduğumuz, bütün bunların yanında şimdiki futbol topları nere böyle dikişle topların hazırlandığı, kafayı vurduğun zaman kafanı paramparça eden o günleri tabii unutmak mümkün değil. Oralardan artık buraya geldik. Aklı ermeye başladığından beri futbolla hem sahada yer alarak hem seyirci olarak ilgilenmiş bir kardeşinizim. Hele hele çamur batak o sahalarda oynadığımız günleri unutmak mümkün mü? Değil. Mazisi altmış yılı aşan bu futbol aşkımızdan geriye ne kaldı derseniz onu söyleyeyim. Geriye kalan tek şey çalımlarla, asistlerle, şutlarla, olursa gollerle doksan artı uzatma. Tabii o zaman hakemler de sağ olsun uzatma falan pek vermiyorlardı. <laughs> doksanıncı dakikada oldu mu iş bitiyordu. doksan dakikaya sığdırılmış muhteşem görsel şölenlerdir ve onların kahramanlarıdır. Bizim dönemimizde öyle futbolcular vardır ki biz onları sadece yetenekleriyle ve golleriyle hatırlamakla kalmıyoruz. Biz onları asıl dürüstlükleriyle, tevazularıyla, efendilikleriyle, takım arkadaşlıklarıyla olan örnek ilişkileriyle, velhasıl insanlıklarıyla, rahmetle, saygıyla, hasretle yad ediyoruz. Mesela belki de dünyanın en kabiliyetli oyuncularından ve bizim elimizdeki açık tribün kartıyla o zaman Dolmabahçe'ye ücretsiz giriyorduk. Ve o açık tribün kartıyla Lefter üstadımızı seyrediyorduk. Ama birileri mesela Lefter'i kaleye yerleştiriyor, ayrı mesele de. Biz tabii Lefter'i kalede tanımadık. <laughs> Lefter'i biz orta sahadan gole varıncaya kadar o alanlarda Lefter dediğiniz zaman aklına gelir belliydi. Tüm takımların taraftarlarınca nasıl anılıyordu? Futbolun ordinaryusu diye anlatılıyordu. Tek başına takım olarak bilenen rahmetli Baba Hakkı, tabii Lefter de artık o da rahmetli oldu. Futbolcuların tamamının ağabeyi olarak görülüyordu. Yıllarca hiçbir maddi kazanç gözetmeden top koşturan, evet, Sarıyerli Dozer Cemil. Tutkuyla bağlı olduğu takımının renklerine o da ömrünü vermişti. Efsane futbolcumuz yine bu arada rahmetli Metin Oktay, sadece gözlerin bile yakalaması mümkün olmayan hızdaki şutlarıyla ve özellikle tabii hava toplarına yükselişteki özellikleriyle Metin Oktay ayrı bir ünvanı hak etmişti. Geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz ve rahmetle andığımız Halit Kıvanç'ın futbol anlatımları bile başlı başına bir zarafet timsaliydi. Dünyada da Pele'den Zidane'a, Cruyff'tan Müller'e kadar bu şekilde nam salmış nice oyuncular vardı. Futbol endüstrisi büyüdükçe bu vasıfların yerini başka özelliklerin ve önceliklerin aldığının da farkındayız. Ancak bu durum bizim dünyamızdaki futbolu futbol yapan hasletleri unutmamızın gerekçesi olamaz. Tam tersine futbol kardeşliktir mesajını tüm gönüllere nakşetmek için daha çok çabalamamız, daha çok emek vermemiz gerektiğine olan inancımız güçleniyor. Bunun yollarından biri de ülkede güçlü bir spor altyapısı kurmaktır. Evlatlarımız bizim gibi toz, toprak, çamur içinde debelenmek zorunda kalmasın diye mahallelere kadar uzanan bir altyapı seferberliği gerçekleştirdik. Ülkemizdeki spor tesisi sayısını toplamda bin beş yüz yetmiş beşten beş bin iki yüz doksana çıkarttık. Her biri ayrı abide hüviyetindeki seyirci kapasiteleri on bin ile yetmiş bin arasında değişen otuz altı stadyumla da futbolun görsel şölen vas-, vasfını tahkim ettik. Çocuklarımızı okul öncesinden başlayıp üniversite mezuniyetine kadar her aşamada spora yönlendirecek mekanizmaları güçlendiriyoruz.
Ayrıca her yaştan insanımızın spordan kopmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Futbolun insan fıtratında var olan o görsel zevkini ve rekabet duygusunu tatmin ederken dostluk iklimini de güçlendirecek her adımı bizzat destekliyorum. Açılışı vesilesiyle bir araya geldiğimiz Şut ve Gol Türk Futbol Tarihi sergisini de bu doğrultuda önemli bir hizmet olarak görüyorum. Serginin hazırlanmasında emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Bu vesileyle burada küratör görevini üstlenen kardeşimizin ufak bir kaza geçirmesi de bizleri tabii bugün hüzne bir yerde boğdu. Zannediyorum inşallah iki parmağındaki çatlakla kalır. Rabbim şifalar versin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından ötürü teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi zaman zaman koltuklarınızın kabaracağı, duygulanacağınız sergi alanına, kurdele kesimine sizleri davet ediyoruz. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.